Herkese merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlarım. İyi akşamlar. Ben bu akşam Şok Market'e geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. Bildiğiniz üzere yarın 15 Aralık Çarşamba. Yarın gelecek olan ürünler bizim buradaki Şok Market'e erkenden geldi. Ben de sizler için erkenden çekip göstermek istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok ama çok teşekkür ederim. Hadi bakalım şimdi başlayalım. Ne gibi ürünler gelmiş Şok Market'e hep beraber erkenden görelim. Arkadaşlar bakın sizlere ilk göstereceğim ürünlerden şöyle ahşap tepsi, böyle ahşap tepsi yeşil olarak geçiyor. Yeşil yaprak desenli diyor. Şöyle bunun ölçüsü 37, 37 ve 26 santim olarak geçiyor. Şu şekilde bakın göstereyim. Gerçekten çok güzel. Bu böyle ahşap tepsi. Yeşil, çok da güzel. Fiyatı ise 20 lira. Hemen bir diğer ürüne de bakalım. Şuna bakalım. İlk önce şunu göstereyim ben sizlere. Bakın burada da böyle çelik delikli çatallık var. Çatal kaşıklık olarak geçiyor. Şöyle göstereyim bunu da sizlere. Bu şekilde bakın. Bu da gayet güzel. Bunda fiyatı 20 lira. Şöyle bir çatallık, kaşıklık. Bunların hepsi aynı boyutta. Bilginiz olsun. Şunu da yerine koyalım ve diğer ürünlerle devam edelim. Burada ise bakın çelik sütlük var. Bu şekilde göstereyim hemen. Fiyatı ise ne kadarmış? 45 liraymış bunun fiyatı da. Bu şekilde göstereyim bakın. Gerçekten çok güzel ve kaliteli. Şöyle fiyatı 45 lira. 750 milimlik bunun da ölçüsü. Arkadaşlar bakın bir diğer ürün ise böyle, bu da böyle çelik böyle sosluk oluyor. Bu da gerçekten çok güzel. Şöyle göstereyim sizlere. Bu şekilde. Bunun da fiyatı 35 lira. 1 litrelik bu da. Şöyle göstereyim şöyle. Gayet güzel. Arkadaşlarım bakın bir de şöyle çelik saklama ve karıştırma kabı var. Bu da 24 santim çapında. Şöyle göstereyim. Bakın iç kısmı, dış kısmı da bu şekilde. Çok güzel. Bu şekilde göstereyim. Fiyatı ise 55 lira. Bakın bir de şöyle yarın olacak ürünlerden, yani gelecek ürünlerden şöyle vazo var. Küçük boy seramik vazo olarak geçiyor. Bunun da fiyatı 75 lira.
Bakın arkadaşlarım, şöyle bir vazo gerçekten çok güzel. Fiyatı ise 75 lira. Şu şekilde göstereyim. Böyle petrol mavisi tonlarında çok güzel bir vazo. Bu da böyle 23 santim çapındaymış. Fiyatı 75 lira. Arkadaşlarım bakın, yarın gelecek olan bir diğer ürün ise ahşap standlı baharatlık seti oluyor. Bu da böyle Renga markasının üçlü bir şekilde, fiyatı ise 27 lira. Bakın bunlar da bu şekilde böyle yeşil yapraklı, şu şekilde göstereyim. Bunların da fiyatları üçlü bir şekilde 27 lira. Gayet güzel. Bir de şöyle ahşap standı var. Şöyle göstereyim sizlere. Çok güzel duruyor. Dediğim gibi fiyatı 27 lira. Arkadaşlarım yine yarın gelecek olan bir diğer ürün ise böyle Renga markasının ahşap standlı yağlık sirkelik seti oluyor. Bu da böyle ahşap standlı, da gayet güzel. Hemen bunu da çıkartayım, sizlere yakından göstereyim. Bakın bu da bu şekilde. Şöyle göstereyim. Şurada zaten göstermişler, böyle ahşap standı var. İkisi de aynı boyutlarda. Böyle bir de silikon bir tıpası var. Gerçekten bu da çok güzel. Yağlık sirkelik oluyor bu da. Bunda fiyatı ne kadarmış hemen bakayım. Fiyatı ise 27 lira. Arkadaşlarım bakın, yarın gelecek olan bir diğer ürün ise şöyle oto cam sileceği. Şöyle göstereyim sizlere. Bu da yarın geliyor. Ben sizler için erken çekim yapıyorum arkadaşlarım. Videomu beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bakın bu da bu şekilde, fiyatı ise 13 lira. Hemen buraya da bakalım. Aloe vera bu şekilde yorgan var. Bu yorganın fiyatı da 159 lira. Bu da yarın gelecek olan ürünlerden, çift kişilik. Bir de şöyle yastıklar var. Şu yastıkları da göstereyim. Bakın yastıklar vakumlu olduğu için şu şekilde ama açıldığı zaman daha büyük, daha güzel duruyor. Fiyatı ise ne kadarmış hemen bakayım. Fiyatı ise 50 lira şu yastıkların fiyatları. Hemen şuraya da bakalım. Burada da bakın erkek çocuk hayvan figürlü panduflar var. Böyle bir gösterebilirsem sizlere. Da gayet güzelmiş. Bakın. Fiyatları 30 lira. Bunlar böyle erkek çocuğu için panduflar. Bir de şöyle kız çocuğu için olanı var. Çok güzel. Fiyatları 30 lira. Zaten numaraları da var arkadaşlarım. Bu 30-31. Diğerine de bakalım. 32-33 var. Çok güzeller. Hemen şuraya da bakalım. Nike spor çantası var. Nike markasının spor çantası. Şöyle gösterebilirsem bunu da bu şekilde bakın. Fiyatı ise 329 lira. Şöyle hemen göstereyim. Hemen şuraya bakalım. Burada ise bakalım.
Bu da aynıymış. Bu da böyle Nike Spor sırt çantası bu da. Bu da sanırım aynı fiyat. Şu an fiyatını göremedim ben. Aynı fiyat olsa gerek. Arkadaşlarım bir de yarın gelecek olan diğer ürünler ise şöyle Orchid Ultra şu şekilde göstereyim. Gece olan bu. Şöyle ikili paket. Fiyatı ise 27 lira. Bu şekilde ikili paket. Bunlar böyle gece olan. Hemen şuraya da bakalım. Bakın burada da böyle diş fırçası var. Böyle kabıyla beraber gerçekten çok güzel. Fiyatı ise 10 lira. Burada da şöyle Signal markasının diş fırçaları var. Şöyle Hobby markasının el ve vücut losyonu var. Şunu da fiyatını göremedim ama şuradaki bakın makyaj süngerleri 8 lira. Burada da şöyle noodle'lar var. Bunların da fiyatları ne kadarmış? 15 lira. Hemen burada bakın doğadan mango ve Hindistan cevizli çay var. Bunun da fiyatı hemen bakıyorum. 12 liraymış fiyatı. Hemen şurada da bakın sakızlar var. 6 lira. Ülker çikolata 6,5 lira. Bunlar da yarın gelecek olan ürünlerden. Bir de bakın şöyle Cif markasının ultra hızı var. Bunu da göstereyim. Bu da bakın 22 liradan 17 liraya düşüyor. Bu da 1 milimlik. Şöyle bir de banyo için olanı var. Mutfak için olanı var. Bir de Calgon var. Calgon kireç için şöyle bu da 500 gramlık. Fiyatı ise 18,5 liradan 13 lira 85 kuruşa iniyor. Şöyle göstereyim. Hemen burada bakın Finish böyle bulaşık makine tuzu var. 1,5 kiloluk fiyatı ise 14 liradan 11 liraya düşüyor. Burada bakın Gliss var. Gliss şampuan. Bu şekilde göstereyim. Bunlar da böyle 500 milimlik fiyatları 26 liradan 19 lira 43 kuruşa düşüyor. Şöyle farklı seçenekleri de var. Şöyle göstereyim. Hobby bu şekilde. Bunun da fiyatı 10 lira. Bir de şöyle makyaj süngerleri 8 lira. Bu şekilde göstereyim. 27 lira ikili paket. Dermopil maskeler var. Bu da 9 lira böyle üçlü bir şekilde. Hemen burada bakın parfümler var. Bayan parfümleri 14 liradan 10 liraya düşüyor. Bu şekilde bakın. Bilginiz olsun. 26 liraya erkek parfümleri var. Bir de şöyle bakın makyaj fırçası var. 28 lira.
Bir de şöyle törpü var. Bunu da hemen göstereyim bakın. Üçlü törpü ışıltılı. 6 liraymış bunlar da bakın. Göstereyim. Gayet güzel. Şöyle bir de neymiş bunlar? Likit rujlar var. Bunlar da bakın 15 liradan 13 liraya düşüyor. Bilginiz olsun. Burada da şöyle jiletler var. 3 lira ikili bir şekilde. Ojeler 5 lira. 6 liradan 5 liraya düşüyor. Bilginiz olsun. Şöyle. Burada da ojeler var. 6 lira şu şekilde göstereyim. Burada ise şöyle düdüklü tencere var. Fiyatı ise ne kadarmış? 399 lira, 6 litrelik bu da. Bir de şöyle Aksu markasının tencereleri var. Bu 26 santim, 26 santim çapında basık tenceresi. Fiyatı 170 lira. Bir de şöyle derin tenceresi var. O da şöyle göstereyim. Bu da fiyatı 180 lira. Bir de şöyle tavası var. Tavayı da böyle göstereyim sizlere. Bunun fiyatı 129 lira. Şöyle cam kesme tabloları var burada da. Fiyatları 30 lira. Bir de şöyle Paşabahçe'nin şöyle semaver üçlü çay bardağı var. Fiyatları böyle 15 liraydı, evet. Böyle 15 lira fiyatları. Hemen şurada ise bakın. Burada da bakın böyle bebek pandufları var. Fiyatları 30 lira. Pardon, fiyatları 16 liraymış bunlar. Şöyle terlikler var. Fiyatları 28 lira. Hemen şurada bakın saklama kapları var. Fiyatları 15 lira. Şöyle kilitli saklama kapları. Bir de şöyle kırmızısı da var. 15 lira fiyatları var. Hemen şurada bakın Akdeniz markasının şöyle çaydanlığı var. Fiyatı 199 lira. Burada da şöyle Paşabahçe'nin desenli bardakları var. Şöyle uzun meşrubat bardağı 20 lira. Bir de şöyle su bardağı kısa. O da 20 lira. Karaflar var 15 lira. Bakın bu şekilde. Bir de şöyle sevimli taşıtlar var. Bunları da böyle bir göstereyim. Bunlar böyle çocuklar için. Fiyatları 25 lira. Şöyle farklı renkleri de var tabii ki. Sarı rengi, bir de kırmızı rengi var.
Arkadaşlar bakın bir de şöyle papatya tepsi var. Fiyatı ise 10 liradan 7,5 liraya düşmüş. Bilginiz olsun. Bir de şöyle beyaz olanı var tabii ki. Şunu da hemen göstereyim. Bakın. Bakın bir de şöyle Pirge markasının şöyle bıçağı var. Bu da böyle şef bıçağı. Fiyatı ise 55 lira. Şöyle farklı bıçak çeşitleri de var. Bu şekilde. Bir de şöyle metal böyle şeffaf kapaklı saklama kapları var. Bu şekilde bu böyle şeker için fiyatları 15 lira. Hemen burada bakın süzgeçler var. Fiyatları 30 lira. Şöyle minik sosluk var. Fiyatı 20 lira. Çelik saklama kabı bu şekilde. Fiyatı 37 lira. Burada da bakın metal saklama kapları 13 lira fiyatı. Cem markasının şöyle çift taraflı şu şekilde bunu da göstereyim. Balık tavası var. Fiyatı ise 90 lira. Hemen burada ise bakın saklama kapları var. Bunlar böyle ikili bir şekilde. Fiyatları ise 10 lira. Burada bakın mısır patlatma kovası var. Fiyatı 13 lira. Hemen şurada mısır ve cips kovaları var. Fiyatları 7 lira. Kapaklı mikser kabı diyor. Fiyatı 7 lira. Desenli maşrapa 6 lira fiyatı. Bir de şöyle nofos kapları var. Şöyle göstereyim. Fiyatı 9 lira. Burada da şöyle beşli saklama kabı 30 lira fiyatı. Burada da şöyle ikili saklama kabı fiyatı 23 lira. Şöyle pipetli bardaklar var. Ne alırsanız 5 lira. Fonksiyonlu baharatlık olarak geçiyor. Fiyatı 6 lira. Bir de şöyle blender mikser diyor. Şundan bahsediyor. Portakal sıkacağıymış bu da. Hemen göstereyim şöyle. Fiyatı 18 lira. Bakın böyle. Burada ise bakın altılı ahşap kapaklı kahvaltı var. Kahvaltılık fiyatı 40 lira. Burada da bakın tezgah üstü havluluk diyor. Fiyatı 16 lira. Hemen tezgah üstü tabaklık. Fiyatı 16 lira. Burada da şöyle metal desmar markasının şöyle buzdolabı sebze matı var. Fiyatı 10 lira.
Bu şekilde. Isıya dayanıklı borosilikat. Şöyle cam kupalar, fiyatı 9 lira. Şöyle. Cam matara bu değil ama. Bu böyle yağlık sirkelik. Bu şekilde. Cam mataralar böyle kılıflı bu sanırım. Fiyatı ise 25 lira. Bakın. Hemen burada bakın. Bir de şöyle bardak var. Paşabahçe'nin şöyle göstereyim hemen. Bu şekilde. Tavşan kanı demli açık olarak geçiyor. Çok güzel, böyle 8 parçadan oluşuyor. Gayet güzel. 30 lira bunun da fiyatı. Burada ise Lav markasının şöyle
O şeydeydi, öbür markette.
kavanozları. Fiyatları bakın. Ne kadarmış? 9 lira. Bir de şöyle 8 liraya da var. Hemen şöyle galon şişeler. 3 litrelik şu şekilde Paşabahçe'nin bunlar. Fiyatları böyle 20 lira. Şöyle 1,5 litre olan var. O da 15 lira. Gayet güzel. Şöyle sosluklar var. 5 lira. Desenli cam matara 10 lira. Bir de şöyle kavanoz var. 7 lira. Üçlü meşrubat bardakları 18 lira. Şöyle kaşıklı baharatlık 15 lira. Şurada bakın. Ahşap standlı böyle tekstil seramik kase 10 lira. Bir de şöyle karelisi de var. Hemen şurada bakın Luminarc markasının şöyle kaseleri var. Bunlar böyle 25 lira. Şu tabaklarda 13 lira. Şunlar 8 lira. Şöyle 8 lira. Arkadaşlarım, sizler için yarın gelecek olan ürünleri gösterdim ve buradaki kalan ürünleri gösterdim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.